Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Ne söylemiştik, ne olmuştu onu konuşalım. Sonra biraz sizden gelenlere bakacağım. Bugün öyle kapatalım.
Ciddi anlamda şeyler var, tutarsızlıklar var. Şimdi sizin elinizdeki senetler değer kaybederken, eski zirvelerini yakalayamazken endeks sürekli rekor kırıyor. Bu genelde mal dağıtımına işaret. Yani endeks mühendisliği diyoruz biz buna. Belli kağıtlarla endeksi tutuyorlar yukarıda bir şekilde. Bu arada ortalamada eski zirvesinin yüzde on, yüzde on iki altına çekerler. Yani endeks rekorlar kırmaya devam ederken iyi senetleri, kötü senetleri de yüzde yirmi altına çekerler. yüzde on sekiz altına çekerler. Endeks pozitif olduğu için siz elinizdeki malı satıp zarar kesmek istemezsiniz. Yani yüzde onu gördüğünüz zaman toparlar diye düşünürsünüz. Fakat o arada diğer kağıtları da düşüşe hazırlıyorlardır. En son bir satıcı çıkar, tepeden vurur, domino taşı gibi hepsi birden devrilir. O senaryo yaşandığı zaman beşken yirmi altı lira.
Evet, neyse. Bugün endeks yüzde iki nokta on iki aşağıya geldi. Satışlar oldukça sert, hacim oldukça yüksekti. Büyük ihtimalle de artık bir dönüşten de bahsetmemiz mümkün. Biz nerede çıktık malı? İşaretleyelim arkadaşlar. Yarın öbür gün lazım olur. Şimdiden koyalım. Evet. Ne olacak? Birçok şey olabilir. Burada maç bitti diyemem arkadaşlar. Yani hani burada maçın bitmesi için henüz çok erken. Şimdi aslına bakarsanız şuradan gelen bir kısa süreli trendimiz vardı. Zayıf. Zayıf olmasının sebebi günlükte burayı tamamlamıyor yani. Hani şey yok. Bu çıkışın bir aslı astarı yoktu günlükte. Trend de diyemeyiz buna aslına bakarsanız. Birçok yönden zayıftı mesela. Bu anlamda da zayıftı. Bir kere zaten yükselen kırdı. <clears throat> Bu anlamda da zayıftı. Bugün ikinciye kırdı. Ama söylediğim gibi yani bu düşeni yükseleni kırma hikayesi şeye bakmaz arkadaşlar. Saatlikte de yavaş yavaş satışa döndü şeyler. Özellikle son saatte gelen satış oldukça hacimliydi. Yani spike'ların, şuradaki spike'ların kırmızı olduğunu da görebiliyorsunuz. Günlükte de artık yavaş yavaş dönebilir. Ha maç bitti demek için dediğim gibi erken, daha Şuradan gelen bir hikayesi var. Yani burası yedi bin sekiz yüz elliler birçok anlamda iyi bir destek noktası olacak. Yani hem buradaki balans bölgesinde olması hem şuradan gelen trendin kesiştiği yer olması bakımından baktığınız zaman burada iyi direnebilir. Direnirse de bakarız. Fakat günlük grafikte o kadar pozitif değiliz. <clears throat> Çünkü günlük grafikte baktığınız zaman şey daha yukarı düşüyor. Hikaye daha yukarı düşüyor. Yani balans bölgesinin üstüne düşmüyor. Bundan paldır küldür buraya gelmeyecek tabii ki. altı yedi gün sürebilir. Tekrar buraya geldiğinde bakarız. Onun altında neckline. Neckline'a gelirse senaryo iki diye düşünebilirsiniz. Neckline'a gelirse, neckline tutarsa buradaki, tekrar burayı deneyip bu sefer sağlam aşağıya gidebilir. Şimdi bir ilk senaryoda buradan sekersek gider yukarı. Seke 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 gider yani. Ayrı mesele. O zaman burada bir uptrend takip ederiz. Şunu klonlarız. Bunun burada olması rastlantı değil arkadaşlar. Şunu kullan, klonlarız. Koyarız buraya. Uptrend olarak takip ederiz. Fakat bunun işte şunun tutmayacağını düşünme sebebim, en önemli sebebim bunun aslında şeyde tutarsız olması. Yani şuradaki zirveyi yakalamamış olması. Yani bunu şöyle falan çizebilirsin. Anlamlı olması için. Bunu klonlasan, getirsen buraya koysan pek bir anlam ifade etmiyor. Ha belki şuradaki wick'i saymayabilirsin falan. Şu daha gerçekçi bir şey olur yani. Kanal olur. Evet. Yani buradan sekmesi durumunda küçük alsatlarla kanal işlemleri yaparız. Yükselen kanalda işlemler yaparız. Kanalın üst bandına geldiğinde veririz. Alt bandına geldiğinde tekrar alırız. Bu şekilde takip ederiz piyasayı. İkinci senaryoda buraya gelirse artık çıkmak için son fırsatlar olur. O zaman Buraya kadar iner. Yani ne yapıyor? altı bin yedi yüz böl otuza iki yüz otuz dolar. iki yüz elli dolar arası. Sonra buraya kadar gelir. Burada artık takılmaya başlar. Peki şunları kaldıralım arkadaşlar. Yarın toparlayıp gider mi? Zor. Akşamki satışlar çok ciddiydi yani. Birçok kağıtta daha önce öyle çıkışlar görmedim yani. Bayağı çıkış vardı akşamki satışlarda. Şimdi yarın şöyle bir wick yapıp yukarı devam edebilir mi? Şunları da kaldıralım. Bu şekil yukarı devam edebilir mi? Zor. Yani bunun olmayacağını düşünme sebeplerimden bir tanesi de bu kandilin direkt kırmızıda kapatması. Yani şöyle bir wick atsa, biraz daha küçük bir kandil olsa belki toparlar diye düşünebilirim ama zor. Yarın da zaten böyle bir kandil yakması durumunda geliyor buraya. Sonra tekrar şurayı dener. Şöyle gösterelim. Yarın açtı. Buraya geldi. Bundan sonra tekrar burayı dener belki. Kimse bilemez. Ondan sonra geçmiş olsun. Peki ya bu kötümser senaryoların sebebi ne? Faiz arkadaşlar. Diyorum ya bir milyon üstüne yüzde kırk beş faiz veriyorlar yani. Olmaz. Zor. Niye riske gireyim yani? Zaten ciddi anlamda primlenmiş bir borsamız var. Bu faiz ortamında zor. Alan alacağını aldı falan yani. Fiyatların tekrar çekici yerlere gelmesi lazım. Peki. Şimdi doların riski var yani. Kasım'a gidiyoruz. Kasım Aralık ayı geleneksel olarak Türkiye'nin kurda hareket yaşadığı aylardır. Ocak Şubat gibi dinlenir. Bundan sonra yaz dönemi geldi, turizm sezonu açılıyor diye, ülkeye sıcak para girecek diye tekrar Eylül'e kadar falan yerinde sayar. O risk de var yani. Kur riski de var. Göreceğiz beraber ne olacak.
Endeks böyle arkadaşlar. Peki biraz sizin sorduğunuz konulara gelelim. Sonra kapatalım. Zaten dokuz dakika endekste olası ihtimaller hakkında konuştuk. Ben açıkçası bir şekilde aşağı geleceğini düşünüyorum. Ha, üçüncü bir senaryo omzu yapmadan da gelebilir. Ha, şunu da belirtelim. Omzu hiç yapmadan da gelebilir. O zaman hiç korkmanıza gerek yok. Yani <clears throat> yüzde iki gibi bir fark var burada. Bunun altına yüzde iki koysa buradan döner gider. Yani eğer ki sert bir şekilde şuradaki dibinin altına gelirse o zaman ayrı bir senaryoyu konuşuruz. Şu an için benim beklentim neckline'a geri dönmesi. Bundan tekrar belki buraya sekmesi yönünde olur. Şimdilik. Konuşuruz yani. Daha belirsiz. Bence o şeyi, gerilimi boşaltması biraz daha vakit alır. Nerede yorumlar? <clears throat> Evet. Arkadaşlar bakın, enflasyon tahminimin düşük olmasının sebebi, özellikle Merkez Bankası'ndan ve TÜİK'ten daha düşük olmasının sebebi aslında işlerin onların hesapladığı kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Türkiye iç, iç piyasada bir sudden stop dediğimiz hikayeyi yaşayabilir. Yani ekonomi birden soğuyabilir. Bu e, ülke içinde, yani iç pazarda yapılan alışverişi ciddi anlamda daraltabilir. Bu daraldığı zaman çok kötü iktisadi sonuçları vardır. Çok kötü sosyal sonuçları vardır. Aslında kötü bir senaryoyu ben fiyatlıyorum. Fakat e, yani bunun bir etkisi enflasyonu ciddi anlamda düşürür. Çünkü yani hani sudden stop olduğunda kimse malını satamıyor. E, nakit ihtiyacı olanlar da piyasanın altında mal vermeye başlıyorlar. Piyasanın altındaki fiyatlara mal vermeye başladıklarında da enflasyon düşüyor, hatta eksiye dönebiliyor. Yani sudden stop yaşayan ülkelerden bazıları belli. Lübnan yaşadı, Arjantin yaşadı. Arkasından tabii hiperenflasyon gelebilir. Yani Arjantin örneğinde önce sudden stop yaşadılar, deflasyon oldu. Deflasyonun arkasından hiperenflasyon. Yani o deflasyonu yenmek için devlet eliyle enflasyon yaratılmaya çalışıldı. O da yanlış bir hamleydi ve arkasından hiperenflasyonu getirdi. Benim enflasyon beklentimin düşük olmasının sebebi kötümser şeyi fiyatlıyorum. Yani hani Türkiye'nin iktisadi anlamda bir sudden stop yaşayabileceğini fiyatlıyorum. Eğer işler e, Merkez Bankası'nın düşündüğü gibi giderse zaten enflasyon yıllıkta yüzde yirmi beş yüzde otuzlarda kalır. Faiz yüzde kırk beş arası deseniz yüzde on beş reel getiri getirir. Yine hiç fena değil yani. Ben de özledim bu ara video çekmeyi.
Faiz hassasiyeti olanlar ne yapsın? Güzel soru. Bir şey diyemiyorum. Ama faiz hassasiyeti olanların borsada katılım endeksi falan var diyorsunuz. Falan. Bilmiyorum. Kar payı dağıtan şeylere gidebilirsiniz. Helal bankalara falan gidebilirsiniz. Onlarda faiz değil ama faiz benzeri bir şey var yani. Aşağı yukarı aynı olacaktır. Çok iyimsersiniz. Tek hane hedefi var merkezin. Yani merkezin beklediği gibi gitmeyecek iş. Bunu az önce açıkladım zaten. Bence. Ha bekle ya hani o biz onu söylerken yüzde sekizi yanında yüzde yirmiyi de söylüyoruz arkadaşlar ya. Onu da yabana atmayın. Sadece yüzde sekiz olan senaryo üstünden konuşmuyoruz. Yaptığımız hesaplamaları yüzde yirmiden yaptık zaten dikkat ederseniz. Yani hani yüzde yirmi beş gibi bir şey bırakacak diye, kar bırakacak diye yaptığımız hesaplama yüzde yirmi üzerinden yani. Hani ama bence o iş öyle merkezin beklediği gibi olmayacak. Bu kadar sert yaparsan, krediye erişimi bu kadar sert bir şekilde kesersen, Türkiye gibi borçla dönen bir ülkede çok zor. Yüzdürülen falan bir sürü zombi şirket var arkadaşlar. Yani bunlar borçlanamazsa bir yerden çoğu batacak. Aralarında borsada işlem gören şirketler de var. Bilginiz olsun. Yüzdürülen şirketler var yani. Ucuz borçla. Sizler de bir tanesiniz arkadaşlar. Teşekkür eden, yorum yazan, beğenen herkese teşekkür ediyorum. Yani bu kanalımızın daha fazla insana ulaşması için önemli bir şey. Bunu her seferinde de söylüyorum. Ya Z-Gold şöyle, altın onsu düştüğü için düşüyor arkadaşlar. Ama altın onsunda dibe gelindi yani. Onu da söyleyeyim. Bunda zaten daha önceki videomuzda söyledik. Yani şuraları kıramazsa nanay demiştik. Zaten nanay oldu yani. Şuraya geleceğini de söylemiştik. Bence artık zaten geldi. Ee, zaten her şeyi e, neredeyse oversold durumunda artık yavaş yavaş buradan buralara toplayacaktır yani. Topladığı zaman o Z-Gold toplarken bizim bank şeyde borsada alıp satacağımız da belli olur yani. Toparlar yani, canınızı sıkmayın. Bilançosu iyi gelecek şirketler şimdiden fiyatlamaya başladı. Gap'i almak için sekiz bin iner. Hangi gap'i acaba bahsediyoruz? Bakalım gap nerede?
Hangi gap? sekiz bin demiş. sekiz binde gap yok arkadaşlar. Konsolide olmayan, mitigate olmayan bir gap yok. Şunu mu kastediyorsunuz acaba? Ya şöyle, bu gap'ler bir kere mitigate olduktan sonra bir anlamı yok yani o gap'in. Tekrar o gap'e gelecek gidecek diye bir şey yok. Yani nasıl göstereyim size, bakın. Şuradaki şuradaki gap'i söylüyor galiba arkadaşımız. Tamam mı? Buradaki gap zaten şurada mitigate olmuş bir kere. Burada da olmuş. Şöyle işaretleyeyim. İki kere yani bu gap doldurulmuş zaten. Tekrar buraya gap'e geliyor diye bir şey yok. Yani bu nereye? Hani o zaman şurada da gap var. Buraya niye gelmiyor? Çünkü burada mitigate olmuş bu gap yani. Hacim bölgesine artık döner. Yani o da şu neckline dediğimiz hikayeye döner yani. yedi bin altı yüz seksene döner bence. Tabii farklı bir şeyler de olabilir. Yarın kaldırmayacaklarını bilemeyiz. Endeksti fazla şişirdiler. Düşüşler başlar. Evet, katılıyorum. Alkim. Bakalım arkadaşlar Alkim'e. Acaba Alkim kimyayı mı sormuş? Alkim kağıdı mı sormuş? Nerede? Alkim. Peki o zaman kimyaya bakalım. Herhalde kimyayı sordu. Büyük kağıt burada kimya bildiğim kadarıyla. Nanay. Borçlarını biraz ödemiş falan. Ah, yani temeli iyi değil. Alkim. Kimya. Tekniğine de bakalım. Hmm. Tekniği fena gözükmüyor arkadaşlar. Yani şuradan gelen trend kanalına bakılabilir. Tekniği iyi yani. Hani kötü değil ama şeyi, bilançosu kötü gelmiş. Önümüzdeki bilanço döneminde iyi bir bilanço getirmezse bundan çıkışlar başlar. Bilginiz olsun. Bakmak lazım. Bu yeni bilançosu mu? Açıkladı mı acaba bilançoyu?
Ee, Haziran bilançosu. Aynen. Yani bunun yeni bilançosuna bakmak lazım. Tekrar böyle bir bilanço getirirse iyi olmaz. Yani dönem varlıklarını arttırmış falan yani. Burada pozitif olarak söyleyebileceğimiz borçlarını ödemiş. Bu şirketin iyi yönetildiğine işaret. Tamam mı? Yani bu dönemde borç, net borcu azalan şirketler, şirketlerin iyi yönetildiğine işarettir. Çünkü artık borçlanma pahalı hale geliyor. Ama yani bilanço genel olarak nanay, bilginiz olsun. on dokuz dakika. Bir kağıda bakabildik. Nasıl oldu bu iş ya? Neyse. İyi kağıtlar gidiyor. Borsa arkadaşlar, iyi kağıtlar gider, ben gitmez demiyorum. Ama böyle söylemeyin. Yani deyin ki şu şu kağıtlar iyi, bunlar gidecek. O zaman konuşalım ne olduğunu yani. İyi kağıtlar gidiyor. İyi kağıtlar gider kardeşim, biliyorsun. Marifet o kağıtların hangisinin iyi olduğunu bilmekte zaten. Yani onu becerebiliyorsan endeks işte yüz tane şirket yüzde sekseni doksanı düşüyorken sen o aradaki yüzde onluk on tane kağıdı seçebiliyorsan zaten yani tamam ya, ben elini öpmeye hazırım. Ama sen onu söyleyebiliyor musun? Onu söyle ya. İyi kağıtların gideceğini ben de biliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.